Toplantı ve gösteri yürüyüşleri, güvenlik ve müdahale. Merhaba arkadaşlar. Bugün, toplantı ve gösteri yürüyüşleri gibi toplumsal olaylarda geçerli olan kuralları ve güvenlik güçlerinin bu olaylara müdahale yöntemlerini inceleyeceğiz. Yasal sınırlamalar. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri valilik izniyle belirli meydanlarda ve açık alanlarda yapılabilir. Bu tür etkinlikler, güneşin doğuşundan sonra başlar ve batışından bir saat önce sona erer. Kapalı alanlarda ise saat 24'e kadar sürebilir. Aşağıdaki yerlerde toplantı ve gösteri yürüyüşü yapılamaz: genel yollar ve parklar, ibadethaneler, kamu hizmeti görülen binalar ve tesisler ile bunların eklentileri, TBMM'ye 1 kilometreden daha yakın olan alanlar, şehirler arası karayolları. Güvenlik güçlerinin müdahale yöntemleri. Güvenlik güçleri, toplumsal olaylara müdahale ederken şu yöntemleri kullanır: organizatörlerle diyalog kurma, ikna edici ve inandırıcı olma, inisiyatif kullanma, caydırıcılık, provokasyona gelmeme, profesyonel olma. Toplumsal olaylarda kullanılan düzenler. Toplumsal olaylarda güvenlik güçleri, duruma göre farklı düzenler alabilir: Hat düzeni, yol kapatmak, bir bina veya kişiyi korumak, topluluğu geri itmek veya iki grubu birbirinden ayırmak için kullanılır. Çember düzeni, bir kişiyi veya değerli bir malzemeyi korumak, korunan kişiyi veya aracı kalabalık içinden geçirmek için kullanılır. Kama düzeni, kalabalığı bölmek, liderleri yakalayıp tahliye etmek ve kalabalık içinde yol açmak için kullanılır. Kop ve göz yaşartıcı gazlar. Toplumsal olaylara müdahalede kullanılan araçlar arasında kop ve göz yaşartıcı gazlar bulunur. Kop kullanımı. Kop, sözlü emirlere uymayan saldırgan kişilere karşı kullanılan bir savunma ve dağıtma aracıdır. Öncelikli vuruş bölgeleri, belden alt kısımlar, kalça, baldır ve ön kol. İkinci derecede vuruş bölgeleri, belden üst kısımlar, dirsek, diz, bilek, omuz ve pazu. En son vuruş yapılacak bölgeler, baş, boyun, kasık, omurga ve böbreklerdir. Eğer zanlı kopu ele geçirirse, derhal bırakılmalı, yüksek sesle emir verilmeli ve yardım çağrılmalıdır. Göz yaşartıcı gazlar. Göz yaşartıcı gazlar, toplulukların etkinliğini kırmak için kullanılır. En yaygın kullanılan iki türü vardır. CS gazı, etkisi 20 ila 60 saniye içinde başlar ve 10 ila 30 dakika içinde kaybolur. Etkileri, gözde yanma ve aşırı yaşarma, baş dönmesi, öksürme, nefes darlığı, mide bulantısı ve deride yanma hissi. OC gazı, biber gazı, şili biberinden elde edilen doğal bir maddedir. Etkisi 3 ila 15 saniye arasında başlar ve 20 ila 30 dakika içinde kaybolur. Etkileri, gözde yanma, üst solunum yollarında şişme, burunda yanma, mide bulantısı ve kusma.
Önemli uyarı, göz yaşartıcı spreyler insanlara karşı 1 metreden daha yakın mesafeden kullanılmamalıdır. Göz yaşartıcı gazlarda ilk yardım: gazlı ortamı terk edip temiz havaya çıkın. Gözlerinizi rüzgara karşı açık tutun, kontak lens varsa çıkarın. Bol soğuk suyla gazın bulaştığı yerleri ovuşturmadan yıkayın. Terlemeyi engellemek için fazla hareket etmeyin. Cildinize krem, merhem veya yağ gibi maddeler sürmeyin. Beklenmeyen bir etki görülürse doktora başvurun. Gaz maskeleri, kimyasal, biyolojik ve radyoaktif maddelerden korunmak için kullanılır. Ancak karbonmonoksit gazına karşı etkili değildirler ve havadaki oksijen miktarı %16'dan az olduğunda kullanılmamalıdır.